Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte aşağıdan gördüğünüz gibi çay vlog yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel geçti. Yani arkadaşlar şimdi siz izleyin.
Gidiyoruz.
Evet.
Evet, mola bitti. Şimdi yollara doğru yine gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir kaplumbağa var.
Çaya geldik ama hiç derin değil.
Yani buralar bayağı var. Baksana. Yani şuraya kadar geliyor.
Evet. Buradan adam.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz yani?
Girdi gördüğünüz üzere, suya da alıştı.
Şöyle bir balık ya. Bir çok sevdiğim bir abim var. Arkadaşlar o bana o bana böyle yani kendi bizim bizim çayımıza gitti. Böyle yani birkaç tane onlar böyle bayağı derinlere gitmiş, böyle çok güzel videolar atmışlar. Biz annemle şeyle olduğumuz için biz fazla gidemedik. Oralara bile belki zor giderdik. Yani oralar çok derinler, yani böyle derinler dedim, böyle çok gerilerde kalan güzel yerler arkadaşlar.
Güzel.
O yüzden biz oralara gidemedik. O yüzden bana Berkay abi o güzel yerleri attı yani. Onlar gittiğinde arkadaşlarıyla bana attı onları. Ben de şimdi bu videoya koyuyorum. Siz de şimdi o güzel yerleri, bizim çayımızın o güzel yerlerini izleyin. Sonra da videonun bitişini ya da daha da şeyler görebilirsiniz. Görüşürüz.
Geldik. Oturuyoruz biraz.
Otu ne yapacak ya?
Yola
Dur bekle. Yola birazdan devam edeceğiz. Çevreyi göster. İneğimiz buradaymış.
Bak şöyle bir köpek var. Çeksene abla şeyi. Beyazı. Gel. Bulut ya da gümüşü de alalım.
Aa, çamur da gelmiş.
Gümüş bu. Hepsi birleşti. Böyle altını sevmekten çok hoşlanıyor.
Gümüş, bulut ve çamur.
Sıra. Pati. Pati verdi gördün mü?
Bir, bir saat hemen alır.
Vır. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Niye kalkmıyorsun? Uyuş.
Mola bitti.
Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir yorulduk yani gezdik. Gezdik de değil aslında canımız çıktı. Yokuştan çıktık arkadaşlar. Şimdi de gidiyoruz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup abone olup kanala abone olup videoya like atıp yorum atıp yorum atmayı unutmayın. Aşağıda bütün yorum atanlara kalp atıyorum. Zaten bir kişi yorum <laughs> atıyor, o da annem. Evet görüşürüz, hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, evet ya cuma, cumartesi ya da pazar günü İstanbul'a dönüş videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın.